Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Dünyayı oluşturup geliyorum. Şimdi arkadaşlar videoda Habbaribo da olacak. Onun da bir kanalı var arkadaşlar. O da düzenli çok video atmıyor ama izleyebilirsiniz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık. Habbaribo bu arkadaşlar. Biz ağaç kasalım ilk önce. Sonra da taşa geçelim hemen. Odunumu çalma Habbaribo. İnek var orada arkadaşlar. Onu öldürelim. Sen öldür Habbaribo ineği. Evet, Habbaribo şu an ineği öldürüyor arkadaşlar. Kaç tane et verdi Habbaribo?
Üç.
Tamam, bir tanesini bana ver, iki tanesi senin. Haydi. Teşekkür ederim. Evet, çalışma masasını yaptık arkadaşlar. Çubuğumuzu da yapıp oradan da baltamızı ve kazmamızı yapıp hemen madene iniyoruz arkadaşlar. İnelim arkadaşlar. Özel taş var burada. Burada anlamadığım bir şekilde bayağı bir özel taş var. Arkadaşlar biz en iyisi buradan çıkalım. Başka bir yere kazalım. Sonra şey yaparız. Ben ağaç kazıyor ama oyundan ayrıldı. Habbaribo tekrar girmeyi dene.
Tamam.
Herhalde bug oldu arkadaşlar. Anlamadım. Şimdi tekrar girecek. Burada da koyun varmış. Evet arkadaşlar, kemik bulursak evcilleştiririz. Tek sıkıntımız şu an yatak arkadaşlar. Evet, koyun şu an bize de saldırıyor durup dururken. Kaçalım arkadaşlar. Koyun niye bize saldırıyor anlamadım. Evet, öldürdük mecburi olarak. Koyunu öldürüyor onu biliyorum ama niyeyse bize de saldırdı. Poyraz'a saldırmadı.
Evet.
Habbaribo'nun ismi Poyraz arkadaşlar. Benim de ismim Aras. Zaten ismimde de Aras Game, Gaming on yazıyor.
Biraz daha odun kastık. Biz taşa geçecektik. Tekrardan bir yer bulalım. Habbaribo neredesin?
Arkanda.
Çalışma masası nerede?
Ben de.
Tamam. Gel ortaya koy. Şimdi evet arkadaşlar, yine garip bir şekilde karşımıza özel taş çıktı.
İyi mi? O granit.
Evet, granit. Evet arkadaşlar, Habbaribo gel buraya. Burada karlı kar var. Karlı adı alana gidelim arkadaşlar. Belki orada taş bulma olasılığımız var. Arkadaşlar bu tozlu kar. Dikkat etmemiz lazım tozlu kara. Hatta Habbaribo biz buraya girmeyelim. Şuradan çıkalım. Yoksa tehlike olur. Evet arkadaşlar, şimdi artık umarım karşımıza taş çıkar ve çıktı arkadaşlar. Bunlarla kendimize malzeme yapacağız. Sonra da bitirmeye çalışacağız oyunu. Kömür var arkadaşlar. Umarım damardır. Evet, bayağı var. Bunları kasıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazdık. Habbaribo sen al onu. Evet arkadaşlar, kendimize malzeme falan yaptık. Yemeğimizi yiyelim. Herhalde Habbaribo'da yemek yok. Evet, tozlu kardayız. Evet arkadaşlar, tozlu kardan dolayı ölmek üzereyiz. Dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar, kurtulmamız lazım. Eyvah. Kurtulduk arkadaşlar diyecektim. Tekrar geldi. Kurtulduk arkadaşlar. Habbaribo yine oyundan ayrıldı. Bug oldu yine. Niye bug oluyor anlamıyorum. Aynı internetteyiz de. Yine öldürelim. Habbaribo şu an tekrar oyuna giriyor. Katıldı yine. Çıkıyor giriyor. Değişik. Ve şu an madende. Habbaribo sen madenden çıkabilirsin. Arkadaşlar bizim Habbaribo ile açtığımız çok güzel bir dünya var. Onunla video gelsin mi? Siz söyleyin. Ona göre açacağız.
Tamam.
Arkadaşlar o dünyadaki hiçbir şey game mode'dan almadık. Gel Habbaribo. Şuradaki tavuğu öldürelim. Vuramadım. Aldım. Habbaribo almış.
Şimdi tozlu karlardan korunmak için bota ihtiyacımız var ama bende iki tane var sadece.
Bende de yok.
O zaman birbirlerimizinkini birleştirip bir bot yapabiliriz ama sadece bir tane. E şurada koyun var. Onu öldürelim. Sen de domuzu öldür Habbaribo. Evet arkadaşlar, üçüncü koyunumuzu da umarım buluruz ve yatağımızı yaparız. Öldürdün mü domuzu Habbaribo? Senin yemeğin fazlaymış. Bana verir misin domuzu?
Tamam.
Teşekkür ederim. Habbaribo gel, blok koyarak çıkalım. İlk önce şu domuzu da öldüreyim ben. Habbaribo. Gel. Habbaribo ondan bir şey çıkmıyor, vurma. Her neyse Habbaribo gel. Biz şuradan çıkalım.
Hayır.
Habbaribo.
Hayır.
Habbaribo dikkat et, blok kır.
Hiç kıramıyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Donuyorum.
Habbaribo'yu kurtardım. Habbaribo hala giriyor içeriye. Kurtardım arkadaşlar Habbaribo'yu. Kurtaramamışım.
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Alta blok koy. Ah gir. Oh.
Arka, ben hala güvende değilim ama. Hı, şimdi kurtulduk arkadaşlar.
Ölüyordum senin yüzünden.
Ben sana zaten dedim Habbaribo. Biz şuradan gidelim. Habbaribo'nun sesini duydunuz az önce arkadaşlar. Gel blok koyarak çıkalım gel. Tamam ben çıkıyorum. Sen de toprak kazarsın artık.
<laughs>
Sen benim kırdığım blokları al Habbaribo, öyle çık.
Benim var.
Hayır.
Aşağı mı düştü?
Tam olarak aşağı düşmedim ama. Neyse. Hemen üste çıkıp geliyoruz arkadaşlar.
Evet evet mesela dedim işte bu kar bulma.
Arkadaşlar biz buraya çıkmayacak. Buz, burada bayağı tozlu kar var. Ölmek istemiyoruz. Arkadaşlar envanter korumasını açıp geliyoruz. Arkadaşlar üste çıkmamaya karar verdik. Habbaribo gel. Bayağı bir buradan biz çıkalım. Bir köy bulalım. Sonra da orada demirci varsa elmas falan buluruz. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Hemen şöyle koşalım. Habbaribo ben ineği öldürürüm. Önemli.
Kaç tane deri çıktı?
İnekten deri çıkmadı en son öldürdüğümde. Çıksaydı giderdik. Habbaribo ağaç düşmüş burada.
Üzüldüm.
Burası maden mi? E, sayılmaz, su var. Gel gidelim Habbaribo. Bakmana gerek yok. Aa, kurt yine koyunu öldürüyor. Yatağı artık yatak yapabiliriz Habbaribo.
Sen de yapabilirsin. Belki ben yapamam.
Bunları sakın vurma. Bunlara yemek vermene gerek yok. Yemeğimiz çok az zaten. Sakın verme.
Hmm, hayır. Kendim lazım ya.
Tamam. Gidelim hadi. Şurada karlı bir alan var yine. Ama kesin yine tozlu kar vardır. Ya da yok herhalde burada.
Bence oraya gitme.
Evet arkadaşlar. Evet, arazi buldum düz. Oraya gidelim. Yani düz dediğime bakma da oraya gidelim.
Yüzde yüz köy vardır. İneği al.
Alırım. Domuz da var mı?
Var.
Hadi umarım değeri düşürür. Yine düşürmedi. Do- sen al domuzu artık.
Bir tane domuz buldum. Kılıcımla öldüreceğim. Hı.
Yemeğimizi de yedik. Bir tanesini bana verir misin Habbaribo?
Bekle. Şunu da alayım.
İki tane çıkarsa tabii. İki tane çıktı mı?
Beş tane.
Cidden mi?
Evet. Bak.
Tamam, iki tanesini ver zaten. İki tane. Çok teşekkür ederim Habbaribo.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Habbaribo burada koyun var. Hatta yanında. Gel.
Neredesin?
Arkadaşlar oyun biraz kasıyor.
Şurada inek var, onu alacağım ben.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar az önce gelen yağmur sesi. Arkadaşlar.
Sen ne?
Burada yine koyun var.
Sen neredesin?
Evet. Işınlanabiliriz birbirimize.
Tamam.
Sen ışınlan bana.
Operatör.
Ben sana ışınlanayım hatta.
Ben sen beni operatör al.
Tamam.
Operatör.
Gel. Aa bak şuradaki koyunu da öldür. Sana üç tane şey vereceğim. E, yatak yapabileceksin kendine.
Tamam.
Gel şimdi.
Görevi başardım.
Evet arkadaşlar, ikimizin de yatağı oldu. Ben hatta şuradaki iki koyunu da öldüreyim. Yemek iyidir.
Crafting sende mi bende mi? Bendeymiş.
Ama tabii sana bir şey, diğer yünleri vereyim de.
Tamam, ben şurada bir şey yapacağım.
Şuradaki uzaktaki domuzu öldürüp hemen geliyorum.
Tamam.
Hatta ineği öldüreyim. Belki de deri düşürür artık iki tane.
İnek mi?
Evet, dört tane düşür, iki tane düşürdü. Bununla kendime bir zırh yapacağım.
Benim çok ihtiyacım var şu an ineğe. Göğüslük yapacağım.
Geliyorum Habbaribo.
Kaç tane şeyim var? Derim var.
Dört tane.
Dört tane mi?
Hadi crafting table'ı koy, sana vereceğim artık.
Burada.
Ah.
Ben kendime bot yapacağım.
Ah. Hemen üstünde hadi.
Dur.
Hadi Habbaribo, vermem yoksa.
Tamam. Hadi nerede? Bot.
Ben direkt kendime iki tane yatak yaptım. Bir tanesini sana attım. Al.
Sol.
Hı hı.
Kır.
Hayır, kırma. Kırdın mı?
Ne? Yok.
Evet, kendime de bir tane zırh yaptım arkadaşlar.
Sen kendine ne yaptın? Ben de öyle yaptım.
İnek. Diğer ineği bana salır mısın?
Nerede?
Üstünde ama bana salır mısın?
Bir vurayım.
Bir tane vuracağım dedim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu benim en uzun videom olacak.
Ay pardon.
Yola çıkalım hadi Habbaribo.
Aa, crafting aldın mı?
Aldım.
Aa keçi.
Sen boş ver Habbaribo. Arkadaşlar dediğim gibi bu benim en uzun videom olacak. Ben genellikle dokuz dakikayı geçmeyen videolar yapıyorum. Yani on dakika olmayacak videolar yapıyorum. Buradaki yerde bir şey var mı? Demir varsa
Bence girme.
bir şey yok zaten.
İki yemek, iki yemek, iki tane yemek var.
O zaman iki koyun o. İnek değil. He, senin baktığın yerdeymiş.
Birisi biri benim, biri senin o zaman.
Hayır, ben zaten burada iki tane koyun kesiyorum.
Tamam o zaman diğerini kıralım. Crafting'i koyabilir misin?
Ne?
Crafting'i koyabilir misin?
Gel buraya.
Ya da koymadı.
Koydum. Senin olsun o zaman.
Tamam, sağ ol.
Burada bay- bir tane daha koyun var. Ben bayağı bir yemek kastım. Ben yine yemekçi olacağım bu haritada da.
<laughs>
Habbaribo.
Hı.
Uzakta bir tane koyun var ama öldürmesen de olur neyse. Evet arkadaşlar. Baltamızın canı azalmış. Birazdan şimdi gider zaten. Habbaribo dört tane daha derim var. Eğer bunu da kesersen bir deri verince kendime kask da yapabilirim.
Ben kendime göğüslük, göğüslük yapacağım.
Bana crafting table verir misin?
E, tabii ki.
Evet çıktı. Tam tamına altı tane derim var. Hadi koy.
Değil mi kendime bir kas?
Evet arkadaşlar kendime bir kask yaptım. Şimdi de bir tane derimiz var. Evet. Hem botum hem de ayağım var.
Aynıyız. Bak aynıyız.
Evet aynıyız. Hatta kendime bir kırma da kendime bir şey yapacağım. Balta yapacağım. Kendimize kılıç yapalım mı? Baltayla öldürmek kötü oluyor. Yani daha hasar veriyor ama.
Niye? Daha mantıklı balta.
Her neyse taş kazmaya devam edelim bence. Hadi yerin altına inelim.
Bence köy arayalım. Aa şu bir yana gidelim.
Ora nere Habbaribo?
Benim aklım tarafa bak.
Orada çok da bir şey yok.
Ama çok güzel.
Sen git, ben taş kazıyorum. Kasalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurup sonuna geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Düşeceğim sandım. Burada bayağı bir yemek var. Bence gel.
İnek var mı?
Var. İnek yok.
Tamam o zaman gelmeyeceğim.
Ama bayağı bir koyun vardı.
Koyunları sevmiyorum.
Evet arkadaşlar beş tane yünüm var. on dört tane koyun eti, on tane domuz, dokuz tane de inek.
O kadar var mıydı ya?
Habbaribo ben uzaklaşıyorum. Sen bana ışınlanırsın.
Neredesin?
Nerede miyim?
Ha gördüm.
Kendime kılıç yaptım arkadaşlar.
Ben de kendime kılıç yapacağım. Kırma! Hayır kırma! <laughs> Kırma!
Ya vurma.
Ama ver. Kırma dedim.
Kendine yapabilirsin Habbaribo.
Fırın yapayım mı?
Bence şu anlık yapmana gerek yok. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle elmas bulmamız zor olacak. Ama benim dediğim dünyada o videoda dünya çekerim demiştim. Dememiş de olabilirim. Bir tane dünyamız var arkadaşlar. Orada elmas var, netherite var. Hiçbirini game mode'dan almadık ama arkadaşlar. Onunla video çekeceğiz. Onda da envanter koruması var. P V P falan atarız.
Derinlik yapayım mı?
Ben bayağı bir koyun kasıyorum.
Kaç tane oldu?
on beş tane etim var.
Ben olacağım onda.
Vuramadın. Bu arada crafting table nerede Habbaribo?
Ben de. Ne?
Hı. Evet arkadaşlar. Aşağı düşme lütfen. Düşmedi.
Oo.
Bizim acilen köy bulmamız lazım.
Bence bu tarafta köy var.
Evet arkadaşlar. Burada iki koyun birbirine girmiş. Bak var. Evet yirmi tane koyun etim oldu Habbaribo.
E sen neredesin? Ha, oradasın.
Tavuğu da öldürüyorum.
Ben köyü arayacağım.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
Ne düşüyor?
Evet arkadaşlar bayağı bir ilerledik. Şuradaki karpuzları alıp köy aramaya devam edeceğiz. Şu an ikimiz de bayağı uzak yerlerdeyiz ama birbirimize ışınlanmayacağız. İnek de varmış. Habbaribo bayağı uzakta, ismi de görünmüyor. Evet arkadaşlar tam tamına otuz dört tane karpuzumuz oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar köy bulma yoluna devam edeceğiz. Tabii şu karpuzları da keselim. Bayağı bir yemeğimiz olacak arkadaşlar. İşimize yarayacak bunlar hep. Evet arkadaşlar köy bulma yoluna devam ediyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar bayağı bir ilerledik ama hala köy bulamadık. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. İkinci bölümünü de başka bir zaman çekeceğiz arkadaşlar. Bay bay.